Hmm. O ultiyi nereye koysam, kaça koysam, ne yapsam bilmiyorum.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
Allah.
Geleyim.
Delilo, delilo, destane.
Burada düğün var. Sokak düğünü var burada da.
Orada.
Evet ya.
Ben öleceğim galiba.
Ah.
Kimse gelmedi ki.
Ya bak işte böyle yapıyor.
Ben geldim de ateş benim içimden geçiyor.
Kimse gelmedi gidiyor. Yanında Fafnir bile vardı.
Minyon kesin, minyon, minyon kesin.
Hayır ölme. Ölme.
Minyon kesin.
Afrodit'in öpücüğü kurtardı beni, dur. bire iki, bire iki.
Aa kestim lan son anda kill.
Ay yaşasın.
bir sıfır.
Helal lan.
Gördünüz mü? Nasıl bir şans? Gördünüz mü başıma gelen az önce? Bayıldı. Şekeri düştü. Şekeri düşünce kestim onu. Uy uy uy. Patla, patlıyorlar, düşüyor. Tinder. Timber. Tinder dedim. <laughs> Beynim keşke çalışsa ya. Hi Ken. Ya Emre bir siktir git ya. Simülasyon oynayalım. Kendi Luna Park'ımızı yapalım ki Luna Park'ları çok severim. Oradaki ekstrem oyuncaklara binmeyi de çok severim. Ben böyle beni alıp alıp atsın sağa sola, duvardan duvara vursun. Hulk. Smash. Suçlamıyorum onu, gel demedi, umut vermedi bana Allah. Gözlerini görme diyemem ki. Ne? Dombili baykuş dandım onu.
Dombili dombili.
Etkilenmedi bile adam.
Bir şey gıdık, bir şey gıdıkladı ama.
Hapşurdum anasını satayım suratına adamın. <laughs> Sadece hapşurdum böyle gelip şöyle yaptım bak. İçi dodge'ladı.
Oha, dojladım lan abi.
<laughs> İçi dedim dodge'ladı.
Var demek. Bir şeyin var olduğunu söylemek. Mesela Iro canlılar, Aru da cansızlara söylüyordu galiba. Evet öyle.
Çonçik.
Olmaz.
Abi mevzuya canavarlar karıştı ya.
Hayır oha ben nasıl? Bir dakika, o anın klibini bir alır mı birisi? Şu an boşta olan biri lütfen o anın klibini alsın ya.
Ayağıma oturdun. Ayağıma oturdun.
Hak <laughs> zıbam diye oturdum ayağına ya. Ya. Üf.
Let's go.
Ama düzelmiş ha animasyonları falan bu boss'un. İskelet boss'u vardı ya.
Ya. <laughs> Ya
Ne oluyor lan? Aa, bir şeyler oluyor. Kapıyı açtım, gelme.
Kimsin lan?
Direkt. <laughs>
Gidiyorum. <laughs> İrem kim am?